Yalandı. Aynı yüzü. Çünkü her şey bitiyordu. Bittiği için değil ha. Gittiğin için susuyordum. Gittiğinde bitiyordum. Bittiğinde gidemediğim için. En çok da buna kızıyordum. Kendime yani. Şimdi artık yarınlarıma öykünüyorum. Onları yaşayacak bir öde bulamadım. Oysa milyonlar içinden seçmiştim seni. Şimdi ayrılığı suluyorum. Ölümmüş sevda niyetine suladığım her bahardalı ölüm. Ne yani? Yasta mıyım sanıyorsun? Korkuyorum çünkü henüz yaşıyorum diyebilmek için. Ne olur daha ne olur demeseydin. Ne olur daha ne olur demeseydin dememek için. Sırf sevgini evde unuttun diye duruyor bir kenarda gökyüzü. Bu kuşlar seninle mi göçüyor ha sevgili? Hadi sen gittin. Ne istedin şiirlerden? Suladığım bahar dalından, ölümümden ne istedin? Oysa ben ne güzel ölecektim senden. Oysa ben ne güzel ölecektim. Oysa ben ne güzel. Oysa ben ne? Oysa ben.
Yar yar, yar yar, yar yar. Alnında yıldızlı bere, elinde mavzeriyle, çıkıp Dersim dağlarında türkü söylemek var ya. Alnında yıldızlı bere, elinde mavzeriyle, çıkıp Dersim dağlarında türkü söylemek var ya. Oy Cemo, Cem Hoca, Cem Hoca, Cem Hoca, Cem Hoca.
Daray ray ray ray.
Anda.
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, bilmiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya
Vurulduk ey halkım, unutmam bizi. İşkenceler için tahta çarmıha gerildik ey halkım, unutmam bizi. Zulüm sığmaz iken köye şehire, bize mezar oldu kan kızıl dere. Sevgili yerine çıplak mavzere sarıldık ey halkım, unutmam bizi. Her seher vaktinde karda kışında, kızıl güller açmış dağlar başında. Faşist namluların her kurşununda vurulduk ey halkım, unutmam bizi. Selam olsun dayanana, selam olsun düşene.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 elleri bağlanmış, bulduğum yurdum, her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış, bulduğum yurdumun, her yanı işgal altında. Ey partizan, beni de götür. Ciao bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 beni de götür. Dağlarınıza dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa.
Eğer ölürsem ben partizanca. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Ellerim merhaba, merhaba toprağıma.
Sen görmelisin
Ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.
Gelip
geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.
Gelip geçenler diyecek merhaba,
merhaba ey güzel çiçek. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao ciao ciao. Elleri bağlanmış bulduğum yurdumun her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış bulduğum yurdumun her yanı işgal altında. Sen ey partizan beni de götür. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.
Taşıyor kızıl yıldız zafer kuşu. Bu bir rüya değil, bu bir rüya değil, yıldızlıdır kurtuluşu.
Ara deryalarda bir fenersin, senin ışığınla yürüyoruz. Biz bu karanlık yolun sonunda doğacak güneşi görüyoruz. Fabrikalarda biz
Ali Heyder tebervero, Ozeri hokile fero, Bra İbrahim meymano, Ozeri hokile fero, Bra İbrahim meymano. Serdo, serdo, Daye serdo, şehit kerdo, Kutek behmi kuto berdo, Ali Heyder şehit kerdo, Kutek behmi kuto berdo.
Ölür mü? Üç beş kurşunla doğrulmuş kalkıyor İbrahim yoldaş. Yiğitler ölür mü? Üç beş kurşunla doğrulmuş kalkıyor İbrahim yoldaş. Ali Haydar yerde, bak yüzü boynu, yiğitçe can verir yiğidin oğlu, yiğidin oğlu. Başı duman duman, Munzur'a doğru tırmanmış gidiyor İbrahim yoldaş. Başı duman duman, Munzur'a doğru tırmanmış gidiyor İbrahim yoldaş. Seni her yerde, işçiler ocakta, köylüler dağda, köylüler dağda. Dökülen kanları kalmayacak yerde, hesap soracağız İbrahim yoldaş. Dökülen kanları kalmayacak yerde, hesap soracağız İbrahim yoldaş.
Hayalimde, gece düşümde, düşlerde ağlaşır bir sultan bey. Uzundur uzundur deremin boyu, yıldızdır yaylası, Manastır köyü, Manastır köyü. Yaz bahar ayında bulanır suyu, sularda ağlaşır bir sultan bey. Yaz bahar ayında bulanır suyu, sularda ağlaşır bir sultan bey.
Ezdik maden ocağına, kazmayı vurduk madene,
kazmayı vurduk madene, söküp aldık tane tane, söküp aldık tane tane.
Özgür bir halk her zaman ayağındaki kelepçeyi kırması gerekir. Zincirler bize her zaman kolay gelir. Kıralım zincirlerimizi. Bizler özgürüz. Bizler halkız. Biz her zaman her yerde korkak, kendimizi aciz alıştırmakta, suçlanmakta biz hiçbir zaman bir şey değiliz. Biz özgürüz.